Rüyada kadın görmek ne anlama gelir? Rüyada kadın görmek genel anlamıyla iyiye yorumlanır. Hayatınızın kolaylaşacağı ve maddi sıkıntılarınızın üstesinden geleceğinize işaret eder. Aynı zamanda başarılarınızı sembolize eder ve şu anda neredeyse imkansız görünen istek ve arzularınızın gerçekleşeceğini gösterir. Kimi yorumculara göre rüyada kadın görmek hayatta olmayacak işlerin peşinden koşmak olarak yorumlanır. Rüyasında güzel bir kadın gören kimsenin o seneyi güzel geçireceğine, maddi ve manevi açıdan sene boyunca rahatlayacağına işaret eder. Rüyada genç bir kadının kendisine doğru geldiğini görmek yeni bir imkana ve şansa ulaşacağına yorumlanır. Rüyada şişman bir kadın görmek o yılın bol ve bereketli olacağına, zayıf bir kadınsa bu rüyanın aksine işarettir. Rüyada görülen ve tanımadığı buğday benizli genç bir kadının tabirce olan mükafatını anlatmak mümkün değildir. Bu rüyada kadınların tanınmayanı tanınandan daha hayırlıdır. Rüyada tanıdık bir kadın görmek, rüya sahibinin kendisini yüceltecek, ona mutluluk verecek güzel haberler almasına işaret etmektedir. Rüyada görülen tanıdık bir kadın rüyayı gören kişi tarafından sevilen biri ise yaşayacağı mutluluk daha da büyük olmaktadır. Bir kimsenin rüyada iki veya daha fazla kadını toplu halde bir arada görmesi dünyaya işaret eder. Rüyanızda kadınları toplu halde ve çok sayıda görmek sevinç ve ferahlığa erişmeye delildir. Videomuzu beğenmeyi ve rüya tabirlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.